Selam arkadaşlar. Bugün Pick A Door oynayacağız.
Mavi, birazcık bize açıklar mısın? Bu nasıl bir oyun?
Ha dostum, ben de bilmiyorum ki, girdim işte öylesine oynamak için.
Nasıl yani Mavi? Oynayacağın oyunu bilmiyor musun?
Ee, hayır ama birazdan öğreneceğim gerçekten. <laughs>
Bu çocuk gerçekten bazen beni çıldırtıyor. Gerçekten Mavi, kendine gel. Hadi arkadaşlarımıza oyunu anlat.
Ee, arkadaşlar işte şey, bu kapılara basıyorsunuz, sonra kapıların içinden canavar çıkıp ağzınızı yüzünüzü dağıtıyor. O yüzden dikkatli olmalısınız.
Mavi, Mavi, bazen gerçekten ne yaptığını bilmiyorsun.
Ha, biliyorum, bana bir şey söyleme. Ben ne yapacağım gayet iyi biliyorum. İzle ve gör.
Hadi o zaman göster bize.
Aa, işte bunlardan kaçmanız gerekiyor. Ah, <laughs> kız öldü. O zaman ben de bu kapıyı açarım. Ama kapılara yakın durmamakta fayda var. Evet, evet. Ah. Gerçekten mi? Ama yaklaşmamıştın ki. Ha, neyse tamam, o zaman ben de bu kapıyı açarım. Hey, beni bekleyin. Hey, hayır çık. Aa, dostum beni dışarıda bırakıyordun az daha. Ne yaptığının farkında mısın? Öldü. Bu beni hiç alakadar etmez. Checkpoint'imi aldım ve yoluma devam edeceğim. İşte gidiyoruz. Çıkın önümden, çıkın. Ha, yakın durma bana, yakın durma. Tamam tamam tamam. Oo, tamam. Güzel gidiyorum. Gerçekten bayağı bir iyi gidiyorum. Hoppa. Bir tane daha checkpoint almayı başarıyla tamamladım. Gerçekten iyiyim bu oyunda. Ha, ne diyormuş? Ha, sanırım şey diyor. Videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın diyor.
Hayır Mavi, onu söylemiyor. Doğrusunu söyle.
Ne bileyim, bilmiyorum ki İngilizce. Hadi o zaman buradaki kapılara tıklayarak yolumuza devam edelim. Burada bir tane daha checkpoint var. Düşündüğümden kolay oldu bu. Hoppa. Evet. Aa, Granny'ler var burada. Bunların sopasının üstünden veyahut da altından gitmemiz gerekiyor. Dikkat etsene ablacığım. Ha, tamam. Tamam. Son bir tane kaldı. Gayet iyi bir şekilde ilerliyorum ve bunu da geçmeyi başardım. Dostum gerçekten çok kolay. Veyahut da şansım yerinde. Ha, şimdi kolay bir parkur var demek. Bunlardan böyle çapraz çapraz geçersem bunu da başarılı bir şekilde tamamladım. Oo, selam köpecik. Daha fazla kapı var diyor burada. Ha, daha fazla kapı, daha fazla kapı. bir mi iki mi üç mü? bir mi iki mi üç mü? üçü seçeceğim. Kesinlikle bunun arkası boş değildir. Hayır, hayır. Aa, dostum hadi ama. Tamam, o zaman ben de iki numaralı kapıyı seçerim. Hayır. Oh, oh. Gerçekten az önce şansım var dediğim için mi oluyor bunlar? Geriye bir numaralı kapı kaldı. Bunda ne var? Ne oluyor dostum? Nereye kaçayım ki ben? Anladığım kadarıyla her seferinde değişiyor. Tamam, üç numaralı kapı hadi. Hayır ama hadi ama lütfen öldürme artık. Yeter yeter, şu halime bir bak.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu.
Hadi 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 lütfen ama hadi ama kaç kere daha ölmem gerekiyor burada. Tamam, bir numaralı kapıda az önce canavar vardı, şimdi vardı, şimdi yoktur bence, temizdir ya. McDonald's adam, bırak peşimi. Ha, gerçekten yaşlandım gerçekten. Tamam tamam, üç numaralı kapıyı da ben açacağım. Yeter yeter artık, doğru kapıyı bulmak istiyorum. Arkadaşlar bir mi iki mi üç mü, siz olsanız hangisini seçerdiniz? iki dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar sizin de yazık kafanıza. Lütfen artık birileri bana vurmayı kesebilir mi? Daha fazla dayak yemek istemiyorum. Beyin hücrem kalmadı gerçekten. Hadi tekrardan ikiyi seçeceğim. İşte bu be. kırk yıl sonra buldum doğru kapıyı. <laughs> Aa, demek bombalara çarpmadan karşıya geçmek. Bakın tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır demişler. O yüzden bombalara iltifat ederek onların yanından sakin bir şekilde geçebilirsiniz. Hey pardon, babanız terörist mi? Çünkü bomba gibisiniz de.
Tamam, bazen her şeyi konuşarak çözemeyebilirmişiz. O yüzden dümdüz yürüyüp gidelim buradan. İşte bu kadar kolaydı. Oo, nerelere geldik? Kapıları teker teker açıp burada bir şey mi bulmamız gerekiyor? Ee, muhtemelen ee, buradan geçiliyor mu? Al!
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Hayır, hayır Baldi, hayır. Aa! Aa, senden nefret ediyorum Baldi. Olsun, sorun yok, daha deneyecek bir sürü kapımız var. Kesinlikle doğru kapı bu. Hadi hadi hadi, işte bu değil. Aa, Slenderman. E, tamam, umudumuzu kaybetmeye hala gerek yok. Kesinlikle bu kapının arkasında doğru çıkış yolunu bulacağımıza eminim. Hoppa! Aa, merhaba, hayır.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar daha önce bu oyunda benim kadar şanssız bir insan gördünüz mü? Girdiğim her kapının arkasından bir şey çıkıyor. Gerçekten bıktım. Lütfen lütfen daha fazla sopa yemek istemiyorum. Lütfen Karen, hayır. Hayır Karen, lütfen rahat bırak beni. Ha! Hadi ama ya, o kadar kapı var. Gerçekten son denememde mi bulacağım? O zaman bu kapıyı boş bırakıp direkt sonuncusuna gidiyorum. Ha, kesinlikle taktik bir olmalı. Bütün kapıları teker teker denetip yandırıyorlar sizi. Değil mi? Geldim mi?
أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة.
Aa, siren kafa. Dostum hadi ama hadi. Bu oyunun böyle olacağını tahmin etmemiştim. Doğru kapı bu o zaman. Evet buymuş. Yine son denememizde bulduk. Ha, bu ne? E, dümdüz koşacağız mı buradan gerçekten? Bu kadar kolay mı? <laughs> E, iyiymiş. E, bir şey olmayacak değil mi? Hey! Ho! Arkamdan bitiyormuş, görmedim. Ha, köpecik ne diyor? I'm so confused. Yani kafası karışıkmış. Niye ki? Gir şu kapıdan. Gir. Evet, bir tane daha kapı. E, bunun arkasında ne var? Aa, aa, buradan. E, ne oldu? E, merhaba. Oo, oradan girip buradan çıktım ha. <laughs> Sevdim bunu. O zaman kapıları kurcalamaya devam edelim. Hoppa. Ee, şimdi hangi kapıdan çıktım? Ha, dostum beynim yanmaya başladı ama. Tamam tamam tamam. Doğru gidiyorum herhalde. Hop. Hadi ama dostum. Hmm, denemediğim hangi kapı kaldı? Bunu denemiş miydim? E, denediysem de bir daha deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Hey. Hop. Hadi ama. Hmm, ee, bunu denemiş miydim? E, bir de bunu deneyelim o zaman. Hoppa. Hadi işte bu. İşte bu. Hey, beni bekle. Ha, Baldi'nin gözünün içinden mi geçeceğiz gerçekten? Parkurlar benden sorulur. İyi izleyin arkadaşlar. Hoppa. Çok iyi gidiyorum gerçekten. İşte bu kadar kolaydı. Çık bakalım ufaklık, sana göstereyim nasıl yapacağını. İşte bu şekilde yapacaksın. Hop hop. Aa, bu terse doğru gidiyormuş. Az daha fake yiyordum. Bir tane daha checkpoint almayı başardım. <laughs> Aa, köpekçik hala burada. Bir şeyler bir şeyler diyor. Video like atın diyor. Gerçekten. E, tamam, burada bir tane kapımız var. Bu kapının içinde ne var? Kapının içinde yatak var ve bir tane baza gibi bir şey var. Anlamadım.
Devam edelim o zaman. Burada bir tane daha kapı var. Allah Allah, buralarda canavar yok gibi. Aa, burada bir anahtar var. Anahtarı acaba nereye sokacağız? Ee, burada bir tane kilitli kapı görüyorum. Herhalde buraya sokarız. Nereye sokacağız başka? Hop! Açsana. Aa, kilidi düştü. Ve kapımız açıldı. Wow, dönen tekerleklere. Bakın burada hiç durmadan geçeceğim mi geçemeyeceğim. Tabii ki de burası soru. Heh. Evet, tamam, burası da düşündüğümden daha kolaydı. Hmm, tekrardan seçim yapacak. Hayır, kafama sopa yemek istemiyorum. Gerçekten seçim yapmak zorunda bırakmayın beni. Heh, ortadaki olsun, tamam. E, gideyim mi ki? E, gidiyorum. Oh, ha, merhaba, sen iyi birine benziyorsun. E, tamam, her insan hata yapabilir. Görünüşüne aldandım. Tamam, şimdi nereye gidiyorum? Merhaba. Hey. Hey. Ha? E, doğru yoldu galiba. Bir anda bir yerlere ışınlandım ama. Açıl susam açıl. Hop. Basit bir parkur daha. Bunlar benim için çocuk oyuncağı. Tamam. Tamam. Ve geldik. Bunu da aldığımız zaman kaydettik demektir. Ah, ne diyor? Now we need to enter one of the elevators. Bir tane asansörü seçmemiz gerekiyormuş. Hmm, bu. Tamam, kesinlikle doğruyu buldum. İçinden canavar falan çıkmadı yani. Ah, Baldi, git başımdan, seninle uğraşamam. Onu atlattık. Ha, peki sen hiç olmaz. Tamam, onu da atlattık. Ha, Slenderman, hayır hayır hayır. Ah, tamam tamam, sakin, iyi gidiyorum. Ah, korkunç palyaço. Dostum, sanırım tek seferde buldum. Ha, bunu da atlattık. Karen mı geliyor? Karen, hayır. Ha, güzel, çok iyi, gerçekten çok iyi. Hadi hadi, hiçbirine yakalanmadan geçmem gerekiyor buradan. İşte bu kadar. Sizlere tek seferde bulacağımı söylemiştim. Ah, lazerler. Çocuk oyuncağı. Ah, bekle. Sizin tabii ki de üstünüzden geçmeyeceğim. Alttan geçmek varken niye kendimi zora sokayım ki? Hop. İşte bu kadar. <laughs> Tekrardan mı sen köpecik? Ha. Diyor ki önce sen gideceksin, sonra ben takip edeceğim. Yok öyle şey, git bakalım. E, tamam, pek gidecek gibi durmuyorsun. O zaman ben de en sevdiğim renk olan tabii ki de maviyi seçeceğim. Hoppa. Doğru kapı, mavi kesinlikle yanıltmaz beni, eminim bundan. Hadi dostum hadi. Ha. Ah, ah, ne oluyor? Hey, oh, oh, oh. Aa, Squid Game kız, hayır. Ah. Hadi ama dostum, mavi renk doğru renk olmalıydı. Tamam, sarıyı deneriz o zaman. Bakalım bunun altında ne var? Belki de çıkış yolu vardır. Neden olmasın? Hoppa! İşte tekrardan düşüyoruz adamım. Oh, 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 oh. Wow! Neredeyse bitirdin diyor. Um, o zaman baştaki kapıyı seçiyorum ben. Ve ve bitirdim mi? Hadi ama Piggy.
Tamam, ortadaki kapıyı deneyebiliriz bu sefer de. Aa, Freddy. Hayatımda hiç yemediğim kadar dayak yedim bu oyun. Son çare sana geldim, hadi. Lütfen sevindir beni. Eee bitti mi? İşte bu sanırım orası bitiş çizgisi. Hadi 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 hadi. Ve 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 ve. Ee, başardım. on üç dakika elli sekiz saniye. Ee, buradakilere yakınım canım. Tüh, kıl payıyla kaçırmışım. Alt tarafı arada on üç dakika var, ne olacak? Ha, arkadaşlar gerçekten bol bol dayak yedim. Moralimin düzelmesi için like'larınıza ihtiyacım var. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.